İshak aleyhisselamın doğumu. İbrahim aleyhisselam oğlunun kurban edilmesine sadakat gösterdiği için Allah Teala ona hayli ihtiyarlamış olmasına rağmen mükafat olarak bir oğul daha verdi. Salihlerden bir peygamber olarak ona, İbrahim'e İshak'ı müjdeledik. Kendisini ve İshak'ı mübarek, kutlu ve bereketli eyledik. Lakin her ikisinin neslinden iyi kimseler olacağı gibi kendine açıktan açığa kötülük edenler de olacak. Saffat yüz on iki yüz on üç. O sırada İbrahim aleyhisselam yüz yirmi, Sare validemiz doksan veya doksan dokuz yaşındaydı. İbn Abbas'ın rivayetine göre Cebrail ile birlikte bir grup melek İshak aleyhisselamın müjdesini vermek suretiyle İbrahim aleyhisselamı sevindirdiler. Oradan da Lut kavmine helake gittiler. Melekler İbrahim aleyhisselamı ziyarete insan kılığında bir misafir gibi gelmişlerdi. İbrahim aleyhisselam da onlara dana eti kızartıp önlerine koymuştu. Lakin onlar bu etlerden yemediler. İbrahim aleyhisselam o zaman bu misafirlerin melek olduklarını anladı. Kendisine İshak aleyhisselamı müjdelemeye geldiklerini bilmediğinden evvela korktu ve Allah'ın gadab ettiği bir şey mi oldu? Yoksa benim kavmimi helak etmeye mi gelmişler şeklinde bir endişeye kapıldı. Yine de melek olup olmadıklarını iyice anlamak için tekrar yemez misiniz deyince onlar biz ücretsiz yemeyiz dediler. Bunun üzerine İbrahim aleyhisselam başta Bismillah, nihayette elhamdülillah dedi. Melekler gerçek Halil Allah'ın dostu dediler. Ardından da İbrahim aleyhisselama korkma ya İbrahim, biz buradan Lut kavmine gidecek, onları helak edeceğiz dediler. Böylece yemek yememelerinin ve gelişlerinin sebebi kesin bir şekilde anlaşılmış oldu. İbrahim aleyhisselamın korkusu dağılınca melekler tarafından İshak aleyhisselam ve Yakup aleyhisselam müjdelendi. Bu görüşmeleri Sare validemiz perde arkasından dinliyordu. Sare validemiz haya ve edep sahibi olduğu için elini yüzüne kapattı. Efendisinin ve kendisinin ihtiyar olması sebebiyle bu müjdeyi hayretle karşıladı. Melekler de sen Allah'ın emrine ve takdirine mi şaşıyorsun dediler.
İbrahim aleyhisselam verilen müjdelere sevinirken Lut kavminin helak olacağını, bundan müminlerin müstesna olduğunu henüz bilmediği için çok üzüldü. Azabın kalkması için iltica etmek istedi. Melekler ise artık duanın fayda vermeyeceğini ve bu azabın yalnız münkirlere geleceğini bildirdiler. Bunun üzerine İbrahim aleyhisselam ferahladı. Bu hakikat Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilir. Andolsun ki elçilerimiz melekler İbrahim'e müjde getirdiler ve selam sana dediler. O da size de selam dedi ve hemen kızartılmış bir buzağı getirdi. Hud suresi altmış dokuz. İbn Abbas'tan rivayete göre gelen elçiler Cebrail ve onun beraberinde iki melektir. Bu iki meleğin de Mikail ve İsrafil oldukları rivayet edilmiştir. İbrahim misafirlerinin ellerini yemeğe uzatmadıklarını görünce onları yadırgadı ve onlardan dolayı içine bir korku düştü. Dediler ki korkma, biz melekleriz. Lut kavmine gönderildik. Hud suresi yetmiş. O esnada hanımı ayaktaydı ve bu sözleri duyunca güldü. Ona da İshak'ı, İshak'ın ardından da Yakup'u müjdeledik. Hud yetmiş bir. İbrahim'in hanımı olacak şey değil. Ben bir koca karı, bu kocam da bir ihtiyar iken çocuk mu doğuracağım? Bu gerçekten şaşılacak bir şey dedi. Hud yetmiş iki. Melekler dediler ki Allah'ın emrine şaşıyor musun? Ey ev halkı! Allah'ın rahmeti ve bereketleri sizin üzerinizedir. Şüphesiz ki O övülmeye layıktır. İyiliği boldur. Hud suresi yetmiş üç. İbrahim'den korku gidip kendisine müjde gelince Lut kavmi hakkında adeta bizimle mücadeleye başladı. Hud suresi yetmiş dört. Çünkü Hazreti İbrahim inkarcılara gelecek olan umumi felaket ve gazaba Lut aleyhisselam ile ona inananların da uğrayacaklarından korkuyor, bu sebeple azabın kaldırılması için ısrarla Allah'a yalvarıyordu. Melekler dediler ki, ey İbrahim, bundan vazgeç. Çünkü Rabbinin azap emri gelmiştir ve onlara, münkirlere geri çevrilmez bir azap mutlaka gelecektir. Hud yetmiş altı. Bu hakikat Zariyat suresinin yirmi dört ve otuzuncu ayetlerinde ehemmiyetine binaen tekrar edilir. İbrahim'in ağırlanan misafirlerinin haberi sana geldi mi? Bunlar meleklerdi. Onlar İbrahim'in yanına girmişler, selam vermişlerdi. İbrahim de selamı almış, içinden bunlar yabancılar demişti. Hemen ailesinin yanına giderek semiz bir dana kebabı getirmiş, onların önüne koyup yemez misiniz demişti.
İbrahim aleyhisselamın farik bir hususiyeti de misafirperverliğiydi. Gelip geçen herkesi yedirir ve içirirdi. Bu yüzden de ünvanı Ebul Etyaf idi. Yani misafirler babasıydı. Çünkü İbrahim cidden yumuşak huylu, yüreği yanık, kendisini tamamen Allah'a vermiş biriydi. Hud yetmiş beş. Ayrıca daha önce göğe çıkarıldığında orada asiler için yaptığı helak duaları sebebiyle kendisine vaki olan ikaz-ı ilahi ile de kalbi kullara karşı son derece merhametle dolmuştu. Ancak Lut kavmi rahmet-i ilahiyeye tamamen sırt dönmüş ve o derecede azgınlaşmış idi ki artık azabın gelmesi kaçınılmazdı. Çünkü onlar azabın gelmesini ısrarla istemişler, bunun için de yapa geldikleri melanetlerine devam etmişlerdi. Hatta temiz insanları aralarında görmek bile istemiyorlar, temizler aramızdan çıksın diyorlardı. Dolayısıyla misafirperverlik bir peygamber vasfıdır. Yemek ve içmekte itidale dikkat edileceği halde misafire ikramda ve misafirlikte yenen yemekte israf yoktur. Ancak ikram ve davetin menfaatten uzak ve lillah, Allah için olması zarureti vardır. Derken İbrahim onlardan korkmaya başladı. Onlar da kendisine korkma dediler ve ona bilgili bir erkek çocuğu müjdelediler. Ki bu İshak aleyhisselamdı. Zariyat yirmi sekiz. Hanımı çığlık atarak geldi. Elini hayası sebebiyle yüzüne çarparak ben kısır bir koca karıyım dedi. Zariyat yirmi dokuz. Onlar bu böyledir. Rabbin söylemiştir. O hikmet sahibidir. Bilendir dediler. Zariyat otuz.